O da pozisyon ofsayt değildi. Sol beke bakınca Dzeko offside'da değildi, pozisyon temizdi demiş. Maç içerisinde baktığın zaman bu pozisyonların hiçbirini offside olarak görmüyorsun zaten. O yüzden VAR diye bir teknoloji var. Ama pozisyon eğer VAR'dan gelen görüntüler gerçekse pozisyon offside. Bana göre de, yani şunu da söyleyeyim ha. Bana göre de bu pozisyonun offside olmaması lazım. Futbolun güzelliği için. Ya kardeşim şimdi bak bu pozisyonda şunu gördüğümüzde çok enteresan bir şekilde en öndeki oyuncunun, ekranda gördüğünüz Antalyasporlu oyuncunun sanki bir metre, tamam mı? Bir metre ilerideymiş gibi gözüküyor. Şimdi burayı gördüğün zaman diyorsun ki ya bu pozisyonda zaten offside yok ya diyorsun. Yok yani Mourinho da haklı olarak orada bunu görüyor ve pozisyonda offside yok diyorsun. Açı yanıltıyor adamı. Bu açı yanıltıyor. Sonra VAR devreye giriyor ve burada işte ben buna karşıyım. Bak şu pozisyona karşıyım ben. Oyuncunun vücudu ileride ve offside. Yani şimdi bak kardeşim, bu çok saçma bir sistem. İnanılmaz saçma bir sistem. Antalyasporlu oyuncunun ayağı, futbol ayakla oynanan bir şey kardeşim bak. Bunu ben şimdi bak başka bir yerden gireceğim şimdi mevzuya. Antalyasporlu oyuncunun ayağı çizgide. Dzeko'nun ayakları geride, vücudu ileride. Ve bu pozisyona offside çalıyorlar. Gel kardeşim şimdi. Ben diyorum ki şimdi bak ne kadar tezat bir durum. Penaltı pozisyonu düşünün. Tamam mı kardeşim? Penaltı pozisyonunu düşünün. Vücudun ileride koşuyorsun. Ayakların ceza sahasının dışında, yani çizginin dışında ama vücudun ceza sahasının içinde. Sen böyle bir pozisyona penaltı mı veriyorsun yoksa dışarıda free kick faul mü veriyorsun? Ne veriyorsun abi futbolda? Ayakların çizgiye temas etmiyor. Çizginin dışında ama bak bu pozisyon işte ceza sahasında olduğunu düşünün. Tamam mı? Ceza sahasının dışında. Vücut ceza sahasının içinde, ayaklar ceza sahasının dışında. Bu pozisyon penaltı mı değil mi? Ne çalarlar bu pozisyona? Bu pozisyona penaltı çalmazlar. Şimdi offside olduğu zaman niye sen bunu uygulamıyorsun kardeşim? Bunun değişmesi lazım ya. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Ya bu çok saçma bir sistem. Bana penaltıyı çalacaksan aynı pozisyonda eyvallah. Ama sen penaltıyı çalamayacaksan, ayaklar çizginin dışında diyeceksen böyle bir pozisyonda ceza sahasının içinde, bana burada da offside çalamazsın kardeşim ya. Çalmamalısın. Çalmamalısın ya. Yok böyle bir şey. Benim bu VAR sisteminde bu benim kabullenebildiğim bir şey değil. Bunu mutlak surette değerlendirmeleri lazım. Bakın belki bunu daha önce hiç duymadınız, etmediniz ama ben bunu ezelden beri böyle dost ortamlarında, arkadaş ortamlarında hep bunu söylerim. Ve bir gün birileri çıkacak bunu televizyonda da konuşacak, söyleyecekler ve bir gün bu sistem değişecek. Beni de o zaman hatırlarsınız. Bugüne kadar duymadığınız şeyler. Bunlar böyle bir pozisyon offside olmamalı kardeşim. Offside olmamalı. Adam ne güzel vücudu geriye atmış ama ayakları ileride, offside ya. Yok kardeşim. Futbolu güzelleştirmek değil mi olay? Futbolu güzelleştiren şey goldür. Golün önünü bu kadar basit şeylerle kesmeyin abi. Bırakın maçlarda gol olsun. Bu pozisyon offside. Mourinho buraya bir sistemde bulunmuş ama tabii o da normal olarak önündeki ekranda az önceki ekranı gördüğünde ben de şahsen offside değil derim normal olarak. Tepkisi haklı ama sonuç offside.